Sadece iki gün sonra altı Eylül'de okullarda tüm kademeler için ilk dersleri çalacak. Peki okullar yüz yüze eğitime hazır mı? Hangi kurallar uygulanacak? İşte yanıtı.
Çok arada bir derede bir durumdayız şu anda. Yani çok okulun açılmasını bir yandan istiyorum, bir yandan da istemiyorum. Yani hastalığın artacağı kanısındayım.
Veliler çocukların yüz yüze eğitimden daha fazla uzak kalmasını istemiyor. Hükümet de alınan tedbirlerle okulların bir daha kapanmamak üzere açılacağının altını çiziyor. Ancak eğitimciler seksen bir ile gönderilen genelgelerde yazılı tedbirlerin uygulama aşamasında sıkıntılar yaşanacağı görüşünde.
Aylık öğrenci başına dört lira. Yani öğrenci başına dört liralık destekle bu çocuklara maske temini mi yapılacak, dezenfektanlar mı alınacak ya da diğer temizlik ve hijyen şartları ile ilgili gerekli olan e, mali bütçe mi karşılanacak? Elbette ki bu mümkün değil. Bu da şu anlama geliyor. Yine eğitim öğretim döneminde velilere tırnak içinde pamuk eller cebe.
Şimdi okuldan para isteyecekler, maske isteyecekler, sıvı deterjan, hijyen malzeme isteyecekler. Bu şekilde hareket edecekler.
Kapılar altı Eylül'de açılacak ve tüm öğrenciler bir buçuk yıllık aradan sonra okullarıyla buluşacaklar. Ancak bu buluşmanın yıl boyunca devam edebilmesi için pandemi tedbirlerine uyulması şart. Uzmanlara göre bu tedbirler yazılı olarak eksiksiz bir şekilde belirtiliyor ancak pratikte bazı aksaklıklar yaşanabilir.
Uygulamaya yansıyacağı tek şey belki velilerin okula giriş çıkışlarındaki uygulama olacak. Mesafe kuralının uygulanma şansının olduğunu biz düşünmüyoruz.
Ne gibi önlemler aldığını sorduk. Onlar da her türlü önlemleri aldıklarını söylediler ama sınıfları göremedik.
Mesela bu her türlü önlem ne? Açıldı mı? Detay verildi mi?
Hayır, verilmedi.
Mesela sınıflar kaç kişi olacak?
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir o konuda bilgi verilmedi.
Havalandırma sistemi yapılmış mı?
Hayır, söylenmedi.
Kalabalık sınıflar nedeniyle birçok okulda sosyal mesafe kuralına uyulması zaten mümkün görünmüyor. Bir başka önemli kuralsa sınıfların kırk dakikalık o dersler boyunca havalandırılabilmesi. Okullarda havalandırma sistemi de yok. Bu yüzden pencerelerin ders boyunca açık olması gerekiyor.
Bizdeki pencere açma kapama değil, gelişmiş ülkelerdeki ve çocuklar sınıftayken o havanın dışarı verilmesi, dışarı gönderilmesi şeklinde olması gerekiyor. Hiçbir okulumuzda böyle bir havalandırma sistemi, e, revizyonu, tadilatı ne yazık ki yapılmadı.
Bir öğrenci pozitif çıksa bile sınıfın geri kalanı yüz yüze eğitime devam edecek. Ancak birden fazla öğrencinin pozitif çıkması durumunda karantina tedbirleri uygulanacak. Eğitimcilere göre ise bulaşmayı engellemek için olası temaslılara test yapılması şart. İtalya'da, Kanada'da ve Amerika'nın bazı eyaletlerinde on iki yaş üstü öğrencilere aşı zorunlu. Türkiye'de zorunluluk olmadığı gibi öğretmenlere getirilen P C R zorunluluğu öğrencilere yok.
Çocuklara haftada iki gün Almanya'da test uygulanıyormuş. Bizde de böyle bir uygulama yapılmasını isterim ben.
Eğitim kötü, tedbirler kötü.
Diyorum ya, kendi çocukları kolejlerde on kişilik sınıflarda okutuyorlar. Benim çocuğum var lisede, orta, ilkokulda var, kırk kişi elli kişi sınıflarda okuyorlar. Bu mu pandemiyle mücadele?